Akşam raporuna devam ediyoruz. Sayıları iki yüz altmış binden fazla. Neredeyse emniyet teşkilatıyla yarışıyorlar. Özel güvenlik görevlilerinden bahsediyorum sayın seyirciler. Peki sayıları her geçen gün artan, görev yaptıkları alanlar genişleyen bu görevlilerin yetkilerini biliyor muyuz aslında? Sizi arayabilirler mi örneğin? Güç kullanma hakları var mı? Tüm bu sorulara İstanbul'da masaya yatırıldı. İşte yanıtları.
Özel güvenlik görevlileri okul, hastane, alışveriş merkezi, havalimanı ve daha pek çok yerle birlikte tabii ki adliyelerde. Neredeyse tüm kapılarda gelenleri karşılayanlar onlar. Peki ama son on yılda dev bir sektöre dönüşen özel güvenliği ne kadar tanıyoruz? Yetkilerini ve sınırlarını biliyor muyuz?
Her gün insanlar yeni bir e, grubu, yeni bir kişiyi, yeni bir oluşumu tehdit olarak algılayabiliyorlar. Özel güvenlikle de ilgili şu anda yine çok e, muallak yaklaşımlar var. Birçok insan özel güvenliğin yetkileri nedir, görevi nedir? E, bu konularda bilgisiz, belki de bu konularda bilgilendirme gerekiyor.
Özel güvenlik konusu Bahçeşehir Üniversitesi'nde masaya yatırıldı. Alanında uzman isimler meseleyi tartıştı. Ortak kanı özel güvenliğin bir sınırı olduğu yönünde ve o sınır hem kesin hem de net. Özel güvenlik arama yapamaz, şiddet kullanamaz.
Aramada ortada olmayan bir şeyi meydana çıkartmak söz konusudur. Anayasanın yirminci maddesi her türlü aramalar için önceden alınan bir hakim kararı öngörmüştür. Özel güvenlikçinin arama yetkisi yoktur. Kanun ile kendisine arama yetkisi verilmemiştir.
Giriş ve çıkışları düzenlemek, bir ihtisas alanı olarak güvenlik planları, risk analizleri yapmak ve buradaki koruma ve kollama görevini yerine getirmek gibi yükümlülükleri vardır.
Özel güvenlik tartışması Savcı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesinden sonra Çağlayan Adliyesi girişinde avukatların da üst aramasından geçirilmek istenmesiyle başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tartışmaya dahil oldu.
Bu yargının susturulmasıdır dediler. Bu avukatların susturulmasıdır dediler. Değerli arkadaşlar, çok açık, net olarak söylüyorum. Evet, herkes aranacak, aranmalıdır.
Ancak hukuksal açıdan durum farklı.
Şüpheli bir durumda da e, gerekirse e, duyarlı kapının uyarı yapması durumunda bu çanta ve diğer eşyaların kontrol edilebilmesine yönelik herhangi bir gereklilik durumunda da avukatların yine üstünü arayamaz, çantalarını arayamaz. Bu durumda avukat içeriye avukatı sokmayabilir.
Özel güvenlikçilerin eğitimi de bir diğer tartışma konusu.
Özel güvenlik elemanlarının yetişme tarzına bakmamız lazım. Burada üniversiteli özel güvenlik yapılarını devreye sokmak ve e, özel güvenlik eğitimindeki e, etkisizliği, yetkinsizliği ortadan kaldırmak gerekiyor.
Türkiye'de farklı alanlarda görev yapan özel güvenlikçi sayısı iki yüz altmış binden fazla. Güvenlik için izin verilen şirket sayısı bin üç yüzü buluyor. Kendi özel güvenliğini oluşturan şirket sayısı ise altmış bir bin ve giderek artıyor.
Bu sektör e, gerçekten hem ülkenin, devletin e, kamu güvenliğini sağlama hizmetleri konusundaki maliyetini azaltması hem de istihdam olanağı yaratması yönüyle şu anda çok gerekli olan bir sektör ve güvenlik ihtiyacı da gerek ülkemizde gerek dünyada her geçen gün artıyor.